Konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. KalDer Ankara Şubesi tarafından Değişen Dünyada Kamu Yönet Değişen Dünyada Kamu Yönetimi ana temasıyla düzenlenen yirmi ikinci Kamu Kalite, Kamu, Kamu Kalitesi Sempozyumu'nun ikinci gününe tekrardan hoş geldiniz. Dün gerçekleştirdiğimiz proje sunumlarının ardından bugün de çok değerli konuşmacılarımıza bir arada olacağız. Şimdi izninizle sözü çok fazla uzatmadan kongremizin ikinci gününün açılış konuşmasını yapmak üzere sözü KalDer Ankara Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Levent Alkışlar'a bırakıyorum. Hoş geldiniz Levent Bey.
Merhaba Begüm, günaydın. Teşekkür ederim açılış için.
Sağ olun.
Değerli konuklar, bu yıl yirmi ikincisini gerçekleştirdiğimiz Kamu Kalite Sempozyumuna hoş geldiniz diyor ve Türkiye Kalite Derneği Ankara Şubesi Yönetim Kurulu adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere Türkiye Kalite Derneği olarak ülkemizde tüm sektör ve kuruluşlarda yönetim kalitesinin artırılması, daha rekabetçi kurumlar yaratarak ülkece iyi bir yaşam kalitesi ve refah düzeyine ulaşmak amacıyla otuz yıldır çalışmalarımızı sürdürüyoruz. bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara şubemizi kurarken amaçlarımızdan biri de kamu kurumlarıyla daha yakından iletişim kurmasıydı. Bu amaç doğrultusunda kamu kurumlarıyla yaptığımız birçok projenin yanında iki bin yılından beri düzenlediğimiz kamu kalite sempozyumları ile kamu sektöründe sürekli iyileştirme kültürü ve yönetim kalitesi konusunda farkındalık yaratmayı sürdürüyoruz. E, takdir edersiniz ki <clears throat> özel sektöre uygun rekabet koşullarının yaratılması ve her vatandaş için yüksek yaşam kalitesinin oluşturulabilmesi iyi yöneten ve yönetilen bir kamu yönetimiyle mümkündür. Buna ilaveten ülkemizdeki kamu sektörünün diğer sektörler üzerindeki belirleyici ve tetikleyici etkisini de düşündüğümüzde kamudaki yöneticilerin ve liderlerin bakış açısı bizler için oldukça önemli. Kamu kalite sempozyumlarını da bu düşüncelerden hareketle düzenliyoruz. Böylelikle ülkemiz ve uluslararası kamu yönetimi gündemini takip ediyor. Deneyim ve uygulamaların paylaşılmasını sağlıyor. Kurumsal mükemmelliği yolunda bir öğrenme ağı oluşturuyor ve iyileştirmeye açık alanlarımızı tartışıyoruz. Covid on dokuz pandemisiyle iki bin yirminin ilk aylarından itibaren küresel ekonominin de benzeri görülmemiş bir şok yaşamasının üzerinden tam iki yıl geçti. Milyonlarca insanın hayatını kaybettiği pandeminin hem ekonomik hem de siyasi sonuçlarının iki bin yirmi iki yılında da devam ettiğini görmekteyiz.
Ayrıca çok yakınımızda süregelen Rusya-Ukrayna Savaşı ile tüm dünyanın gündemi çok hızlı değişti ve pandeminin etkileri neredeyse ikinci sıraya düştü. iki bin yirmi iki yılı birçok ekonomist tarafından pandemi sonrası yeni normale adaptasyon yılı olarak vurgulanıyordu ama savaş atmosferi ve ekonomik yaptırımlar bu durumu değiştirecek gibi duruyor. Peki bu sıcak gündemlerle değişen ve dönüşen dünya dinamikleri içinde Türk kamu yönetimi nasıl bir pozisyon alıyor? Trendler bize neyi gösteriyor? Devlet sektörleri nasıl destekleyecek? Organizasyonel dayanıklılığımız bunun için elverişli mi? E, dijital bir çağın içindeyken Türkiye'nin pozisyonu ne olacak? İşte tüm bu soruların yanıtlarını konuşmacılarımızla birlikte bugün değişen dünyada kamu yönetimi ana temasıyla düzenlediğimiz bu yirmi ikinci Kamu Kalite Sempozyumunda bulmayı hayal ediyoruz. E, ayrıca bugün etkinliğimiz sunumlardan sonra da devam edecek. E, sempozyum programının sunumlar bölümünü tamam, tamamladıktan sonra Türkiye Belediyeler Birliği ev sahipliğinde İlham Veren Kamu Yönetimi Proje Ödülleri ödül törenini gerçekleştireceğiz. E, bu ödülleri bu sene ilk defa veriyoruz ve sürece olan ilginin yoğun olması bizleri çok mutlu etti. E, sizler de eğer on altı itibariyle akşam üzeri KalDer Ankara YouTube sayfamızdan töreni canlı olarak izleyebilir iseniz bizlerin heyecanına da ortak olabilirsiniz. Değerli konuklar, geçtiğimiz yıllarda bu etkinliğimizi çeşitli işbirlikleriyle gerçekleştirmiştik. iki bin üç ile iki bin on üç yılları arasında on yıllık bir dönemde sempozyumu Cumhurbaşkanlığı himayesinde düzenledik. Farklı yıllarda ise Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Devlet Planlama Teşkilatı ve Savunma Sanayi Başkanlığı ile de işbirlikleri yaptık. Bu sene de Dinsan'ın sponsorluk desteğiyle ödül törenimizi gerçekleştiriyoruz. Ayrıca Aktio Event de iki gündür sizlerle konuşmacılarımızı online platformda buluşturuyor. Her ikisine de KalDer Ankara olarak çok teşekkür ediyoruz. KalDer Ankara Şubesi Yönetim Kurulu adına bugün sempozyumun hazırlanmasında ve gerçekleştirilmesinde emeği geçen kahramana da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bunlardan ilki, ilk olarak tabii ki sempozyum ana temasının ve içeriğinin belirlenmesinde bizlere gönüllü olarak destek veren içerik komitemizin değerli üyelerine ve konuşmacılarımıza gönülden teşekkür ediyorum. İlham veren kamu yönetimi proje ödülleri sürecine katılarak finale kalan projelerini bizlerle paylaşan tüm kurum temsilcilerine, ödül sürecinde emeği geçen ödül yürütme kurulu üyeleri ve gönüllü değerlendiricilerimize de teşekkür ediyorum.
Son olarak son teşekkürü de bugün bizlerle birlikte olan siz değerli katılımcılarımıza ediyor ve sözlerime burada son verirken sizlere keyifli ve bol öğrenmeli bir sempozyum diliyorum. Evet Begüm, söz sende.
Levent Bey, ben de sizlere çok teşekkür ederim. Çok güzel bir açılış oldu. Umarım bütün gün böyle devam eder. Çok sağ olun. Değerli